Üç, iki, bir. Doğruyu bilirsen puanlar senindir. Üç, iki, bir. Çalış, çabala, gayret et. Yarışmayı önce sen bitir. Üç, iki, bir. Takım olabilmek çok çok önemlidir. Üç, iki, bir. Çalış, çabala, gayret et. Takımını sen öne geçir. Üç, iki, bir. Başarmak için cesaret gerekir. Üç, iki, bir. Çalış, çabala, gayret et. O zaman başarı senindir. Üç, iki, bir.
Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Diyanet T V ekranlarındasınız ve üç iki bir yarışma programıyla bugün de karşınızdayız ve stüdyoda birbirinden heyecanlı iki grubumuz var. Kaşiflerimiz ve mucitlerimiz. Onları merak ediyorsunuz. Onlar da yarışmayı merak ediyor. İsterseniz önce yarışmacılarımızı tanıyalım, sonra da oyunlarımıza geçelim.
Üç, iki, bir.
Erdem Kelat, dokuz yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Boş zamanlarında futbol oynamayı çok seviyor. Büyüyünce bilgisayar mühendisi olmak istiyor. Yaren Kutlu, dokuz yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Boş zamanlarında piyano çalmayı çok seviyor. Büyüyünce genetik mühendisi olmak istiyor. Meryem Ece Karademir, dokuz yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Boş zamanlarında kitap okumayı çok seviyor. Büyüyünce mimar olmak istiyor. Mehmet Eren Oflaz, sekiz yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Boş zamanlarında bilgisayarda tasarım yapmayı çok seviyor. Büyüyünce bilgisayar mühendisi olmak istiyor.
Üç, iki, bir.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
İyi.
Heyecanlı mısınız?
Hem de çok.
Evet.
Biz de çok heyecanlıyız. Daha önceden izlediniz mi acaba programımızı?
Evet, izledik.
İzlediniz, yani oyunlarımızı biliyorsunuz.
Evet.
Biraz tecrübeniz var. Bakalım bugün oyunlarda en çok puanı kim kazanacak? Bizler de merak ediyoruz. O zaman sizleri çok bekletmeyeceğiz. Çünkü ekran başında arkadaşlarımız da izliyor bizleri. Onları da bekletmeden ilk oyunumuza başlayalım mı? Ne dersiniz?
Hadi başlayalım.
Evet.
Hadi bakalım ilk oyunumuzla başlıyoruz.
Ve ilk oyunumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Hadis tamamlama oyunumuz. Panolarımız hazır. Arkadaşlarımız da yerlerini aldılar. Bakalım neler olacak. Hazır mıyız arkadaşlar? Mehmet, mucitler hazır, kaşifler hazırız.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi biliyorsunuz ki biz hep birlikte üç, iki, bir dediğimizde panomuza e, tamamlayacağız hadisimizi ve sonra da koşup zile basacağız, tamam mı? Yalnız şunu unutmayın, eğer yerlerini karışık bir şekilde tamamlayıp zile basarsanız karşı grubun tamamladığına bakmak zorundayız. Onun için çok dikkatli olmanız lazım. Anlaştık mı? O zaman hep birlikte ne diyoruz? üç, iki, bir.
İki, bir.
Haydi bakalım başladı. Acaba hangi grubumuz ilk olarak hadisi tamamlayacak? Bitiren grup zile... Biraz hızlı olmanız lazım. Hadi biraz hızlı olmanız lazım. Ve zilimize basıyoruz. Hemen yerimize geçelim. Gel bakalım Erdem. Evet. Hemen ben de böyle bakıyorum. Allah'ım korkaklıktan ve cimrilikten sana sığınırım yazdılar ve hadisimizi tamamladılar. Aslında siz de doğru gidiyordunuz. Fakat biraz hızlı olmanız lazımdı. Fakat bu oyunda ilk yüz puanı kaşifler kazandı. Alkışlar geliyor kaşiflere. Hadi hep beraber alkışlayalım. Çok güzel. İlk oyunda yüz puanı kazandık. Bakalım diğer oyunlarda neler olacak? Sizler merak ediyorsunuz. Bizler de merak ediyoruz ve heyecanlıyız. Ee, ekran başındaki arkadaşlar, sizler de merak ediyorsanız hiçbir yere ayrılmayın. İkinci oyunumuza devam ediyoruz. İkinci oyunumuz puzzle tamamlamayla devam ediyoruz. Puzzle'larımız yerlerini aldı. Arkadaşlarımız mucitler ve kaşifler de yerlerini aldı. Bakalım bu oyunda yüz puanı kim kazanacak? Heyecan devam ediyor mu?
Evet.
Meryem, heyecanlı mıyız?
Hı hı.
Bakalım ne olacak? Biz de merak ediyoruz. O zaman çok fazla durdurmadan sizleri üç, iki, bir. Haydi bakalım puzzle'larımızı tamamlıyoruz. Köşedeki sarı olan yerden itibaren devam ediyoruz. Sarılara,
Orada olacak. Şunu al. Yok.
evet bakalım orada neler dönüyor. Acaba şu sarının etrafına diğer sarılarla, bak burada resme bakıyoruz. Resimdekinin aynısını yapacağız. Onun için yanına koy. Acaba bu bunun, bak burada sarılar devam ediyor. Buradaki sarıları bulalım. Ellerinize toplamayın, sarıları bulalım.
Yok o orada.
Evet bak buradaki sarıya, buradaki sarıya devam ederek bulursanız daha kolay olur. Bak buradakine, buraya sarılarla devam edin. Hadi bakalım. Evet.
Biraz sanki çıkmış. Ama bunu alalım.
Şu sanki tamam.
Bakalım neler olacak.
Şu sanki elimde kaldı. Sanki elimde kaldı. Sanki sanki bu bir şey eksik.
Bakıyor, bak burada mesela bu, bu olmuş, burada bu mesela yok. Bunu, bunun sanki yeri değişmesi lazım.
Sanki bir şey eksik ama.
Bunun yanına yeri değişmesi lazım.
Burada bir şey eksik. Evet.
Onu, onu yeri değiştirmiyoruz. Bunu yer değiştirmiyoruz. Bak bunun etrafına buraları açın, buraları açın. Açın buraları. Evet, bunun etrafına, bunun etrafına oradan bularak devam ediyoruz. Hadi bakalım etrafını. Evet, doğru buldun. Bakalım burası nasıl oluyor? Bak burada böyle bir şey yok mesela. Bu böyle bir, sanki bu aşağıya gelecek. Evet, bak bu bu üç, üçün aşağıya gelmesi lazım. Evet, bak oraya gelecek. Çok güzel. Bak burada yukarıda yok. Burayı aşağıya getirmeniz lazım biraz daha.
Bir.
Bunların etrafından devam ederseniz bulursunuz. Evet Meryem, bak Erdem bunun etrafından.
Buraya gibi. Yok, üç buraya.
Sanki bunlar aşağıya inerse olacak aslında.
İki'nin bir parçası buraya, iki buraya.
Bak Meryem o oranın değil. Bak yukarıdaki resme bakarsan, bak resimdeki sarı burada sarı. Buradaki etrafını ona göre ayarlayacaksınız. Puzzle'ları tamamlayın öyle. Evet, bu grubumuz güzel gidiyor. Bakalım neler olacak.
Yaren bana yardım et. Yaren. Sanki böyle gibi. Bunu buraya. Evet.
Evet, birazcık şöyle yukarı doğru alırsak, hepsini şöyle yukarı doğru alırsanız sığdırabileceksiniz. Evet, biraz biraz aşama yukarıya doğru alın şöyle. Yukarıya doğru alırsanız sığacak. Evet, birleştirerek şöyle yukarıya doğru alıyoruz. Hadi biraz hızlı, biraz hızlı, bak güzel gitmiştiniz. Biraz hızlı olmanız lazım. Acele edin birazcık, acele edin. Aşağıya çekmeyin, bence yukarıya çekin yoksa sığmayacak. Evet, devam edin, devam edin. Parçalarını bulun bakalım. Evet, birazcık daha hızlı olmanız lazım. Hadi bakalım çocuklar, hızlı olursanız hızlı olan kazanacak. Burada hızlı olan kazanacak. İki grupta neredeyse bitirmek üzere ama hızlı olan kazanacak. Evet, biraz daha hızlı.
Erdem yok, bu buraya değil.
Bakalım hangi grup kazanacak?
Şuraya gelecek.
Evet.
Bu buraya gelecek.
Bakın yukarıdaki öyle değil. Yukarıdakine dikkat edin.
Yok öyle değil, öyle değil.
Değişti. Yer değişti. Evet, o oraya gelecek. Bakalım diğeri nereye gelecek? Alt köşeye gelecek. Evet, zilimize basıyoruz zilimize. Evet, çok az kalmıştı orası.
Hı.
Burası da birleştirdik fakat şöyle hemen birazcık aşağı doğru kaydırırsak hepsini tam yerine oturtmuş olacağız.
Biraz
Biz de böylelikle kontrol edelim ki doğru olmuş mu diye. Şöyle baktığımızda biraz böyle üst üste binmiş. Doğru olan E, puzzle'ı tamamlamışız. Evet, görünen orada da iki tane kalmış, iki parça kalmış. Aslında biraz daha hızlı olabilirdiniz.
Şunu şuraya alıp.
Onu oraya ve diğerini de üste koyduğumuzda o puzzle'ımız da tamamlanmış oluyordu.
Evet.
Ama bu oyunda mucitler ilk tamamladılar ve zile bastılar. yüz puanı kazandılar. Alkışlıyoruz mucitleri. Evet, bakalım diğer oyunlarda neler olacak. Sevgili arkadaşlar, iki oyunumuzu geride bıraktık ve kaldı iki oyunumuz. Bakalım burada puan veya puanları hangi grup hanesine yazdıracak? Merak ediyorsanız ayrılmayın. üç iki bir devam ediyor. Evet arkadaşlar, üçüncü oyunumuz çember atmayla devam ediyoruz. Bakalım çember atma oyununda yüz puanı kaşifler mi yoksa mucitler mi kazanacak? Arkadaşlar şimdi sizlere anlatmak istiyorum. Çemberlerimizi alıyoruz ve buradaki çizgiye gelip kendi tarafımızda olan çubuğa atmaya çalışıyoruz. Eğer karşı grubun çubuğuna çemberimiz isabet ederse o geçersiz sayılacak, tamam mı? Hazır mıyız? Yalnız burada çok hızlı olmanıza gerek yok. Çok dikkatli atın ki en fazla çemberi isabet ettiren grup kazanacak. Hazırsak hep beraber ne diyorduk?
Üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Haydi bakalım geliyoruz ve ilk çemberlerimizi atıyoruz. Evet. Hemen gel bakalım Yaren. Evet. Daha dikkatli atıyoruz arkadaşlar. Çizgiye doğru da yaklaşın. Çevirerek atıyoruz. Olmadı. Evet, biraz daha hızlı olması lazım. Çevirerek atıyoruz. Evet. Bakalım neler olacak. Dikkatle. Hadi bakalım, çevirerek atıyoruz. Çubuğumuzu hemen şöyle alalım. Dur, oraya çarptık. Bunu da bu tarafa alalım şöyle. Evet. Gelin bakalım. Al bakalım. Çevirerek atıyoruz. Evet, gel bakalım. Çevirdiğiniz zaman sanki daha güzel oluyor. Evet, çok güzel. Geliyoruz. Hadi bakalım. Çizgiye yaklaşmanız lazım. Çevirerek atıyoruz. Yaklaşın. Biraz daha dikkatli. Hadi bakalım, son çemberlere yaklaşıyoruz. Daha dikkatli atıyoruz. Hizanızı alın. Son çemberler. Bunlara çok dikkat edin. Evet, olmadı. Gel bakalım. Son çemberlerimizi de atıyoruz. Ve onu da attık. İki grubumuza da alkış geliyor.
Hemen şöyle gidip çemberlerimizi alacağım. İsabet etmeyenleri kenara koyuyorum ve isabet eden çemberlerimiz. Evet. Ve mucitler bir tane çember atabildik. Kaşifler de bir, iki ve üç çember attık. Tebrik ediyoruz sizi ve çember oyununda yüz puanı kaşifler kazandı. Alkışlar geliyor. Evet arkadaşlar, final oyununa geldik. Bakalım final oyununda neler olacak? İzleyelim, görelim. Geldik final oyunumuza. Bakalım ne olacak burada da. Şimdi isterseniz öncelikle mucitlerimiz ve kaşiflerimizin puanlarına bakalım. Mucitler şu ana kadar tam yüz puan topladılar. Alkışlar gönderiyoruz. Kaşifler de şu ana kadar tam iki yüz puan topladılar. Alkışlar geliyor. Mucitler, siz niye alkışlamıyorsunuz? Daha yüz, burada üzülmüyoruz yüz puan ama sonuçta bu oyunu eğer kazanırsanız ne olacak? Beraberliği yakalamış olacağız değil mi? Zaten asıl amacımız eğlenmek, eğlenirken de öğrenmek. Tabii ki kazanınca da yüzümüz gülüyor. Ama kaybettiğiniz zaman da üzülmüyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Evet, nokta doldurma oyunu arkadaşlar. Bu bölümde şimdi sizlere üçer tane soru soracağım. Ve üç soruda en fazla doğru cevabı veren grup bu oyunu kazanmış olacak. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Sevgili arkadaşlar, sizler de evlerinizden sorularımıza doğru cevabı arayabilirsiniz. Bakalım kaç tane sorumuza doğru cevabı vereceksiniz. Şimdi soruyu sorduktan sonra yazıyoruz ve silmiyoruz, kaldıracağız. Doğru cevapsa puan alacaksınız, tamam mı arkadaşlar? Ve ilk sorumuz gelecek. Kim yazacak sizde? Meryem yazacak. Orada da Yaren yazacak. Kalemlerimizi hazırlayabiliriz. Ve hep birlikte ne diyorduk?
Üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Bir.
Açalım kalemlerimizi ve ilk sorumuz geliyor. Peygamberimizin annesinin adı nokta noktadır. Ve zilimize bastık. Kaldıralım şöyle. Kaldıralım. Amine doğru cevap. Aslında siz de doğru cevabı buldunuz. Biraz hızlı olmanız ve zile hızlı basmanız lazım Mehmet. Hani hemen atakta olun, tamam mı? Evet, ilk soruyu siz bildiniz. Bakalım ikinci soruyu kim doğru bilecek? Hazırız. Peygamberimizin süt annesinin adı nokta noktadır.
Ve hemen hemen aynı ama salise farkıyla siz bastınız. Kaldıralım, kaldıralım. Halime doğru cevap. Orada Halime'ydi doğru. İki grubu da tebrik ediyorum. İki grupta doğru doğru gidiyor. Hemen sildik. Ve son sorumuz geliyor. Yalnız şunu unutmayın. Yazım bitmeden zile basmıyoruz, tamam mı? Evet. Ve son sorumuz. Allah'tan aldığı vahiy denilen ilahi emirleri peygamberlere getirmekle görevli melek olan Cebrail'in peygamberimize ilk vahiy getirdiği yer nokta nokta mağarasıdır. Ve zile bastık. Hemen kaldıralım şöyle. Hira mağarası doğru cevaptı. Evet, biraz düşündük bu soruda. Aslında çok güzel gittik. ikiye bir oldu ve bu bölümde yüz puanı Kaşifler kazandı. Alkışlar geliyor. Evet ve final oyunundan sonra puanlara baktığımızda Mucitler yüz puanda kaldık. Kaşifler üç yüz puan topladılar ve bugünün birincisi oldular. Alkışlıyoruz iki grubumuzu da. Evet arkadaşlar, bugünün anısına sizlere birer hediyemiz olacak. Okurken, bakarken bizleri hatırlarsınız. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Hemen şöyle bunları size veriyoruz.
İçi dolu mu onların?
Ve bunları da size veriyoruz. Şöyle değiştireyim isterseniz. Evet, güzel günlerde kullanın. Kullanırken bizleri hatırlayın arkadaşlar. Programımıza katıldınız ve bizimle birlikte oldunuz. Çok teşekkürler, ayağınıza sağlık. Nasıl, eğlendik mi?
Evet. Evet.
Biz de çok eğlendik. Sizi burada gördük, çok mutlu olduk. Sevgili arkadaşlar, bugün de üç iki bir yarışma programının sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Üç, iki, bir. Doğruyu bilirsen puanlar senindir. Üç, iki, bir. Çalış, çabala, gayret et. Yarışmayı önce sen bitir. Üç, iki, bir. Takım olabilmek çok çok önemlidir. Üç, iki, bir. Çalış, çabala, gayret et. Takımını Sen öne geçir. Üç, iki, bir. Başarmak için cesaret gerekir. Üç, iki, bir. Çalış, çabala, gayret et. O zaman başarı senindir. Üç, iki, bir.